Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimiz kelime-i şehadete dair gelen bazı hadisleri okuyacağız inşallah. Arkasında da e, Cenab-ı Hakk'ın celal lafzı olan Allah'la Esma-i Hüsna ve Sıfat-ı Kemali arasındaki olan münasebet ve Cenab-ı Hakk'ın hususi isimleriyle o sıfatlar arasındaki olan münasebeti inşallah onları anlatacağız. Evet. Tevhid kelimesiyle ilgili Efendimiz Selam yine men şehide en la ilahe illallahu dehalel cennet. Her kim Cenab-ı Hakk'ın birliğine, yani Allah'ın zat-ı akdesine, sıfatına, esmasına, şunatına, efalına evet şehadet ederse, Allah birdir, şirki yoktur derse cennete dahil olur. Velev ki günaha nispetinde bir zaman muazzeb olsun dahi. Yani zerre-i miskal kadar kalbinde iman, iman olan ve kalbiyle Allah'ın birliği, zatıyla, sıfatlarıyla, esmasıyla, efalıyla, şunatıyla tasdik eden bir insan günaha olsa dahi günaha nispetinde azap görse yine sonu cennettir. İnşallah bu müjdeyi Efendimiz veriyor. Bu hadis Munavi'den. Yine ikinci, yine eğer arkasında da dese ki men, men şehide en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden Resulullahi haramallahu aleyhin ennar. Maşallah. Kim yine kalben dese ki Allah birdir, şeriki zıttı nıddı yoktur. Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve elçisidir. Cenab-ı Hak ona cehennem azabı haram kılar. Yani günahları olsa dahi günahlar nispetinde başka şeylerle evet yani azap görür ama Cenab-ı Hak cehennemle onu tazip etmez. Bu da yine müminler için büyük bir müjdedir. Bu da Cami Sagir'den. Yine men Efendimiz Cami Sagir'den men kâle la ilahe illallahu muhlisan dehalel cennet. Kim hulusu kalple dese ki Allah birdir, şeriki yoktur, o zaman kesinlikle cennete girer. Tabii ki la ilahe illallah dediğimiz zaman la ilahe illallah yani Kur'an'daki dört esası içine alıyor. Dört esas nedir? Tevhiddir, la ilahe illallah, nübüvvettir, haşirdir, ibadet ve adalettir. Bu her dördü de içine alıyor. Yani bazıları diyorlar ki işte bazı müfsit müşrikler veya müsteşrikler diyorlar ki işte la ilahe illallah dese Muhammed Resulullah demese yine cennete girer. Hayır. O Muhammed Resulullah la ilahe illallah melzumla melzum ise Muhammed Resulullah lazımdır. Yani Muhammed Resulullah'sız la ilahe illallah tevhidi kesinlikle ne değildir?
şey değildir, tamam değildir. La ilahe illallah tevhidi Muhammed Resulullah'la ne olur? Kemal bulur. Öyleyse Muhammed Resulullah'la la ilahe illallah birbirini ayırt etmek mümkün değildir. Zaten bu hadisin izahında, şerhinde kesinlikle la ilahe illallah içinde, zımnında evet hem nübüvvet var, hem haşir var, hem ibadet ve adalet var. Hepsi de vardır. Yine Munavi'den Efendimiz selam men kâne ahiru kelami la ilahe illallah. Kim ahir ömründe yine dese ki Allah birdir, şeriki zıttı nıddı yoktur dese yine dehalel cennet, yine Cenab-ı Hak onu cennetine koyar. Azabı olsa dahi yine azap görse de o azabın sonunda yine cennete girer. Ama ne mutlu insana ki zerre kadar dahi olsa imanla kabre giren. Yazıklar olsun o insana ki imansız gider. Cenab-ı Hak imanımızı muhafaza etsin. Bizi imanla inşallah kabre alsın inşallah. Evet, üstadımız da Şule kısmında Bismillahirrahmanirrahim ile meyyül aziz diyor. Bütün Esma-i Hüsna'nın ifade ettiği manalar ile bütün sıfat-ı kemaliyeye lafza-i celal olan Allah bil iltizam delalet eder. Yani doksan dokuz Esma-i Hüsna'nın bütün o manaları, o güzel manaları, Allah'ın zatı ve subuti sıfatları, bütün o sıfat-ı kemaliye, Allah lafzı bil iltizam bütün bu manalara delalet eder, bütün bu manaları içine alır. Çünkü lafzı celal evet amdır. Yani cami'un li manel esmai ve sıfati vel ef'ali ve şunat. Bütün bu manaları ne yapıyor? İçine alıyor. Yani Allah lafzı, o celal lafzı, yani hem esmanın, hem sıfatların, hem şuunatın, hem ef'alın bütün bu manaları ne yapıyor? İçine alıyor. Evet. Sair ismi haslar yalnız musammalarına delalet eder. Allah, Allah lafzının haricindeki diğer isimler ise sadece Allah'ın musemmasına delalet eder. O sıfatlara delalet etmez. Esma-i Hüsna'ya delalet etmez. Sıfatlara delalet, evet, sıfatlara delaletleri, delaletleri yoktur. Allah'ın hususi isimleri ise o sıfatlara delalet etmez. Çünkü sıfatlar musemmalarına cüz olmadığı gibi aralarında lüzumu beyin de kesinlikle yoktur. Yani sıfatla hususi isim arasında evet ne yoktur? Aralarında lüzumu beyin de yoktur. Bir itibarla, bu itibarla ne tezammunen veya ve de ne de iltizamen sıfatlara delaletleri yoktur. Neyin? Allah'ın hususi isimleri. Ama Lafzayı celal olan Allah bil mutabakat tas tamam zat-ı akdese delalet eder. Zat-ı akdes ile sıfat-ı kemaliye arasında lüzumu beyin olduğundan, yani birbirinin lazım ve melzumu olduğundan sıfatlara da bil iltizam Allah'la celalı, Allah lafzı celali laf, evet lafzayı celal olan Allah lafzı ne yapıyor? O bütün sıfat-ı kemale delalet eder. Ve keza uluhiyet unvanı ve keza uluhiyet ismi sıfat-ı kemaliyeyi istilzam etmesi uluhiyet. İsmi has olan Allah'ın da o sıfatı o sıfatı iltizam ettiğini iltizam ediyor. O da onların içine gel. Yani uluhiyet sıfatı sıfatları, Allah'ın sıfatları, diğer sıfatları delalet ettiği gibi Allah lafzı da hem uluhiyeti hem de diğer sıfatları da ne yapıyor? İltizam ediyor ve onlar o manalara, onların manalarına delalet ediyor. Ve keza Allah kelimesi de neften sonra la ilahe illallah. La ilahe. O neften sonra la ilahe. O neften sonra illallah diyoruz ya. O neften sonra Allah kelimesi o neften sonra sıfatları ile beraber düşünülür. La ilahe illallah. La halike illallah. La ma'bude illallah. La razzake illallah. La kerime. Yani her bir ismi oraya koy. Allah lafzı isimle beraber telaffuz edilir ve o mana o şekilde düşünülür. Binaenaleyh La ilahe illallah kelimesi Esma-i Hüsna'nın adınca, Esma-i Hüsna sayısınca kelamları tazammun ediyor, içine alıyor. Yani bu la ilahe illallah bütün bunları içine alıyor. Bu itibarla şu kelime-i tevhid kelamı, la ilahe illallah kelamı delalet ettiği sıfatlar itibariyle, delalet ettiği bütün sıfatlar itibariyle bir kelam iken, la ilahe illallah bir kelam iken o esma ile beraber, Esma-i Hüsna ile beraber bin kelam oluyor. Nasıl? Şöyle. La halika illallah, la fatire illallah, la razzake illallah, la kayyume illallah gibi sonuna kadar git. Binaenaleyh terakki etmiş olan zakir bir zat, evet zikirle yücelmiş bir insan bu kelamı söylerken içindeki bütün la ilahe illallah bunu manasına vakıf olan, zakir olan bir zat sadece la ilahe illallah'ın zatını zikretmiyor. Belki her zatla beraber Yani süraten bir sıfatla ne yapıyor? Zikrediyor. La halike illallah. Esmayı tamamen onunla ne yapıyor? Zikrediyor. Öyleyse yani Allah'ın zatı sıfatsız ve esmasız tefekkür ve tezekkürden kesinlikle hali değildir. İlla Allah lafzı sıfat ve esma ile beraber tefekkür, tezekkür elbette kemalattır. Cenab-ı Hak böyle bir kamil zikir hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.